Herkese merhaba arkadaşlar. Öğretmen T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Atatürk Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü birinci sınıf dersi olan İngilizce bir dersinin dördüncü ünitesiyle ilgili Evaluation Questions yani değerlendirme sorularımız var. Bu soruları yapacağız hep birlikte. İlk bölümde fill in the blanks using the suitable choice diye bir bölümümüz var. Burada altta dört tane şıkkımız var. Bu şıklardan doğru olanı boşluklara yerleştireceğiz. Boşluklarımızı dolduracağız arkadaşlar. There are students in the classroom. Oradaki boşluğa much, a lot of, little ya da too much kelimelerinden e, hangisi gelebilir bir bakalım. A lot of students e, kelimesini kullanabiliriz. We have time to drink a cup of coffee. I'm sorry about that. E, buradaki boşluğa hangi uygun olan kelimemizi getirmemiz lazım? A few, few, little ya da not many. Little time. Kahve içecek, bir fincan kahve içecek için çok az zamanım var. Little'da ne vardı? Yetersizlik vardı. I'm sorry about that. Bu konuyla ilgili üzgünüm gerçekten derken little kelimesini kullanabiliriz. Hem sayılamayan hem de yetersiz olduğunu ifade etmek için. I have work to do. Few, too much, too many, a few. Hangi yapıyı kullanabiliriz arkadaşlar burada? Tabii ki too much. Yapacak çok işim var. Few, a few ve many zaten e, sayılabilen kelimelerle kullanılıyordu. Ama much sayılamayan kelimelerle kullanılıyordu. Ve çok fazla işinin olduğunu belli etmek için ne demiştik? Much ve many'nin önüne too kelimesini ekleyebiliriz demiştik. I haven't got money to go to the concert derken burada ne kullanmamız gerekiyor? Too much. Konsere gidecek çok param yok demek için. There is crime in big cities derken buradaki boşluğa a few, not much, not many ya da too much hangisini getirmemiz gerekir? Tabii ki too much. Hem sayılamadığı için hem de büyük şehirlerde çok fazla suç olduğunu ifade etmek için başına too getirmemiz gerekiyor. Many zaten e, sayılabilen kelimelerle, a few sayılabilen kelimelerle kullanılıyordu. Not much dediğimizde de büyük şehirlerde çok fazla suç yok anlamına gelir. Burada e, boşluklarımızı how much ya da how many ile dolduracağız. How much'ı biliyorsunuz sayılamayan kelimelerle birlikte kullanıyorduk. How many ise sayılabilen ve çoğul kelimelerle kullanıyorduk arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza bakalım. We need some sugar and milk for coffee.
Blah blah do we need derken burada how much ya da how many, hangisini kullanmamız gerekir? Tabii ki how much. Ne diyor? Kafe, kahvem için biraz şeker ve süte ihtiyacım var. Ne kadar şeker ve süte ihtiyacımız var derken süt ve şeker sayılamayan bir kelime olduğu için how much yapısını kullanabiliriz. İkinci sorumuza bakıyoruz. We need some water for spaghetti. Blah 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 do we need derken boşluğumuza how much mı how many mi getirmemiz gerekir? Hemen bakıyoruz. Tabii ki how much getirmemiz gerekir. Çünkü water sayılamayan bir kelimedir. Spagetti için biraz suya ihtiyacımız var. Ne kadar suya ihtiyacımız var derken how much sayılamayan kelimelerle kullanıldığı için, water da sayılamayan bir kelime olduğu için boşluğumuza how much kelimesini getirmeliyiz. We need some money to go to the concert. Blah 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 do we need? Konsere gitmek için biraz paraya ihtiyacımız var. Ne kadar paraya ihtiyacımız var derken money sayılamadığı için buradaki boşluğa ne getirmemiz gerekiyor? Tabii ki how much kelimesini getirmemiz, how much soru zamiriyle cümlemizi kurmamız gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Konsere gitmek için biraz paraya ihtiyacımız var. Para sayılamayan bir kelime olduğu için biz burada how much soru zamirini kullanabiliriz. Diğer sorumuza bakıyoruz. Blah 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 cups of tea do you drink a day? Burada e, şöyle bir ayrımın farkına varmanız gerekiyor. Eğer derseniz ki hocam tea sayılamayan bir kelime. Dolayısıyla ben burada how much soru zamiriyle cümleyi kurmam lazım. How much soru zamiriyle soru sormam lazım derseniz ı-ı, yanılıyorsunuz derim. Çünkü burada asıl önemli olan şey tea değil, cups of tea. Kaç bardak çay içiyorsun günde? Bardak çay dediği için, bardak sorduğu için burada sayılabilen bir e, isimden bahsettiğimiz için burada how many cups of tea do you drink a day diye cümlemizi, sorumuzu kurmamız lazım. Diğer sorumuza bakarsak blah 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 work do you do a day? Günde ne kadar iş yapıyorsun derken iş sayılabilen bir şey mi arkadaşlar? Tabii ki değil. Bir iş, iki iş, üç iş diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Work sayılamayan bir kelime olduğu için burada how many mi yoksa how much mı kullanmamız gerekiyor? Tabii ki de how much work do you do a day diye cümlemizi, sorumuzu yapmamız gerekiyor.
Diğer soruya bakarsak, blah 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 sleep do you get daily? Günlük ne kadar uyku alıyorsun demek için. Hmm, uyku sayılabilir mi, sayılamaz mı? Bir uyku, iki uyku, üç uyku diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bir saat uyku, iki saat uyku diye saat kavramıyla açıklayabiliriz. Ama bir uyku, iki uyku diye açıklayamayız. Dolayısıyla how much mı, how many mi kullanmamız gerekiyor boşluğa dersek, sleep sayılamayan bir kelime olduğu için biz buraya how much sleep do you get daily şeklinde sorumuzu sorabiliriz. Yedinci sorumuza gelecek olursak, blah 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 children have you got? Burada kaç tane çocuğun var diye bir soru sormamız gerekiyor. Çocuklar sayılabilir mi? Tabii ki de sayılabilir. Bir çocuk, iki çocuk, üç çocuk gibi sayabiliriz. O zaman sayılabilen bir kelime olduğu için bizim burada how many mi yoksa how much mı kullanmamız gerekiyor? Tabii ki how many kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Sekizinci sorumuza bakarsak, blah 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 English grammar do you know? Ne kadar İngilizce gramer biliyorsun? Derken English grammar sayılabilir mi, sayılamaz mı? Ben bir İngilizce gramer biliyorum. Ben iki İngilizce gramer biliyorum gibi bir cümle kurabilir miyiz? Kuramayız. O zaman English grammar aslında sayılamayan bir isimdir. Ve sayılamayan isimlerle biz neyi kullanıyorduk? How much English grammar do you know? dokuza geçersek, we need some apples for apple pie. Blah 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 do we need? Elmalı tart için biraz elmaya ihtiyacımız var. Peki ne kadar elmaya ihtiyacımız var? Elma. Hmm, sayılabilir. Bir elma, iki elma, üç elma diye elmaları sayabiliriz. O zaman burada how much mı, how many mi kullanmamız gerekiyor? Tabii ki how many kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. onuncu ve son sorumuza gelirsek. Blah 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 exams do you have this semester? Bu semester'da kaç tane sınavın var derken, kaç tane sınavın var, kaç tane sınava sahipsin derken, sınav kelimesi sayılabilir mi? Bir tane sınavım var. Benim bu sömestr iki tane sınavım var, üç tane sınavım var. Demek ki biz sınavı sayabiliyoruz ki buradan da görüldüğü üzere exam dememiş, exams diye çoğul şekliyle kullanmış kelimemizi. Demek ki sınav kelimesi sayılabildiği için biz buraya how much mı, how many mi yazmamız gerekiyor? Tabii ki how many yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bugünlük değerlendirme sorularımızın da sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.